Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an et ve süt kurumun önüne geldik. Kuyruğa girdik, adımızı yazdırdık. Şu an bekliyoruz. Ve sabahın erken saatleri olduğu için pek kimse de yok. Tabii videoyu biraz geç açtım bu arada.
Ucuz et veriyorlar. Yani kırmızı et olsun, tavuk eti olsun, daha sonra kıyma olsun. Bunlar uygun veriyor. Hafta içi sabah erkenden gelinmesi lazım. Yani biz 23. sıradayız. Hava çok soğuk olduğu için bir liste yapmışlar. Herkes listeye adını yazdıktan sonra gidiyor. İşte kimisi hastane, zaten hemen burada hastane var. Hastanede oturuyor. Kahvehaneler açık mı bilmiyorum ama böyle belli yerlere gidiyorlar. Ben de işte biraz gidip orada duruyorum. Biraz burada duruyorum. Bakalım.
Şu an saat 8:15 geçiyor. Hadi bekliyoruz. Biz eve geldik kızımla. Şu şekilde kıyması şu şekilde görünüyor. Size göstermek istedim. Şimdi burada bir paket kıyma alabiliyorsunuz. Bir paket kuşbaşı alabiliyorsunuz. Mesela bu kıyma kaç kilo? Aslında bunun şey vardı, etiketini atmadım. Bu kıyma mı? Yok. Tavuk. Ay, yırtıldı. Mesela bu kıyma 1 kilo 40 gram. Evet. 1 kilo 40 gram ne kadar gelmiş? 238 TL. Kuşbaşı etimiz var. Etine bayılıyorum. Gerçekten bu kadar temiz ve taze. Yani görmek biraz zor. Şu şekilde sığır kuşbaşı yazıyor. Bu da ne kadar? Kuşbaşı. Hı. Ne kadarmış? Yani 1,5 kilo diyelim, yani yuvarlayalım. 377 TL bu da. Ama kıyması sanki biraz yağlı mı geldi bana? Bilmiyorum. Bir de şu tavukları gördük. Bu tavukların tanesi 110 TL'ye geliyor. Kaç kilo bunun üstüne yazıyor? 1 kilo, yani 980, bunu yuvarlasa 2 kilo. Aslında bir tane almayı düşünüyordum. Ama düşünebiliyorsunuz yani amcalar 5, 6'şer tane, yani 7'şer tane alanları gördüm. Ondan sonra neyse dedim alayım. Hem Ramazan için eğer davet falan olursa onun için de kullanırım.
Güzel olur. Yani uzun zamandır yani bir pek et filan, yani evet tavuk filan alırım. Ama kırmızı et olsun, kıyma olsun çok nadir alırız ya. Ramazan'da buzluğa kaldırırım. Sağ olsun böyle kesenler filan gönderiyor ya. Onları buzluğa kaldırıyorum. Kırmızı eti ama çok güzel ya. Evet arkadaşlar, bugün Ramazan'ın ilk günü. Tekrar herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Biz iftara annemlere gideceğiz. Annemle babam yalnız olduğu için ilk günü beraber açalım dedik. Müzeyyen teyze var bizim karşı komşumuz, annemin karşı komşusu. Böyle hurma istedi, ona hurma götür aldık. Şurada pide yaptım. Bir de bir çorba yaptım. Annem de bulgur yapmış. Hiç ona pide yaptığımı söylemedim, yetiştiremezsem diye. O yüzden söylemek istemedim. O yüzden dedim hafif bir şeyler olsun diye. O da bulgur yaptı. Bulgurun yani nasıl bizim burada böyle şey et yapılıyor. Bulgur suyuna konulur. Demlenip yapılır. Biz de şu an çevre yoluna gidiyoruz. Daha 40 dakika mı? Belki 35 dakika da kalmış olabilir iftara. Hiç trafiğe falan girmek istemedik. Yani iftara yakın olduğu için belki vardır. Hatta baksanıza çevre yolu tarafı da biraz yoğunluk var. Biz şimdi oraya gidince çorbamı da size göstereceğim. Çorbam da çok güzel görünüyordu. Size çekerim inşallah. Biz annemlere geldik. Çorbamız bu şekilde. Terbiyeli havuç çorbası. Şöyle kompostu annem yapmış. Biraz bulgur, turşu. Şurada bizim pideler var. Şu sadece 3 tanesi yumurtalı yaptım. Alttakiler de böyle sade. Böyle ortaya koyalım bunları da. Suyumuzu da koyduk. Çayımızı da koyduk. Biz özellikle çay içeriz Ramazan'da yemeğin yanında. Herkese afiyet olsun.
Şükür etlerimi hallettim. Kıymaları şu şekilde yaptım. Yani bir mesela bu poşette 2 tane yemeklik var. 2, 4, 6. 6 yemeklik olarak ayırdım. 1, 2, 3, 4, 4 yemeklik olarak etlerimi ayırdım. Bazılarını biraz az koydum. Yani biz kendimize yaparsak gerek. Diğerlerini misafir için büyüttüm. Yani büyük ihtimalle misafir için kullanacağım da. Yine de 4 yere koydum. Misafirin azlığı ya da çokluğuna bağlı. Bu arada göğüslerini ayırdım tavuğun. Sadece göğüs kısımlarını sadece küçük bir parça kopardım. Diğer bir tavuğun hepsini şuraya koydum. Bunları dedim ya, bir misafirim geldiği zaman şunları pilav üstü ya da pilav yanına servis için bırakacağım. Bu tavuk göğsünü neden ayırdım? Bunu farklı bir yemekte kullanmak için ayırdım. Ya mantarla sote ederim ya da şiş yaparım. Biliyorsunuz sebzeli ve tavuk göğsü çöp şişler oluyor. Onlardan yapabilirim. O yüzden tavuk göğsünü ayrı koydum. Bunları buzluğa kaldıracağım. Bugün pide yaptığım için içim rahat etmedi. Güzel bir şekilde uzun zamandır zaten temizlemedim şu fırın kapağını. İyice bu şekilde köpürttüm. Güzelce bir şekilde yıkadım camlarını. İçi şu an fanda çalışıyor. Kokusu filan, deterjan kokusu filan çıksın diye. Şu şekilde camını filan da sildim. Şu şekilde böyle pırıl pırıl oldu.